Şu an okuduğum bölümde mutlu hissetmiyorum kendimi. Az önce izlediğimiz gibi Vasfiye teyze gibi bir teyze var benim de içimde. Hani sürekli konuşuyor Gülce, aslında senin olman gereken bölüm, olman gereken yer bu değil diyor. Sürekli içimde dır dır konuşuyor, beni yiyor, bitiriyor. Hani aslında yetenek sınavlarına girip iç mimarlık okumak istedim ama gitmedim sınavlara, girmedim. Hani o kadar yetenekli insanların içerisinde ben bir şey yapamayacakmışım gibi geldi. Bu bölüme geldim. Ama hala keşke deneseydim diyorum. Hala geç değil diyor içimdeki bir ses. Başka bir ses de buna engel oluyor. Şu an <laughs> konuşamıyorum daha. Yani kendimin farklı olduğunu hissediyorum. Farklı şeyler düşünebiliyorum. Herkesten farklı hissedebiliyorum. Farklı şeyler yapabiliyorum. Ama bunu gerçekleştiremiyorum. İnşallah bunu gerçekleştiririm diye bir gün umut ediyorum.
Gerçekleştirmen için ne lazım?
Biraz inançlı olup o yolda hani emin adımlarla ilerlemek, kendine güvenmek lazım.